Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalımıza abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve videoyu beğendiğiniz andan itibaren niyete dahil olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kahve falı benim olsun diyorsanız videoyu beğenmeniz gerekiyor. O net bildireyim size arkadaşlarım benim. Yani içindeki çıkanlar, güzel şeyler beni bulsun diyorsanız videoyu beğenmeniz lazım. Onu net söyleyeyim size arkadaşlarım benim. Dileğinizi tutun, açıyorum güzel dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir yerden bir şey çıkıyor size. Mal, mülk, miras, para. Yani size böyle bir anda çıkacak ve bu durumu siz bile şaşıracaksınız. Yani nasıl oldu da bir anda çıktı diyeceksiniz. Bir anda bu fırsat karşınıza çıkıyor ve bunu iyi değerlendirin derim güzel dostlarım. Bakın çok güzel bir fırsat çıkıyor karşınıza. Az kalmış. dört ya da beş hafta içerisinden e, sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız. Kafanıza planladığınız, kurduğunuz şey neyse onunla alakalı çok özel güzel bir sürpriz gelişme yaşıyorsunuz. Hadi hayırlısı arkadaşlar. dört tane mutluluk gözyaşınız var dostlarım. Yani sizi sevindirecek, mutlu edecek dört tane, e, bakın burada mutluluk gözyaşınız var. Bakalım ne olacak dört tane. Kafanız sanki ikiye bölünmüş arkadaşlar. Artık kafamı tartamıyorum, kafamı toparlayamıyorum. Yani ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırmış durumdayım diyorsunuz. Resmen kafanız ikiye ayrılmış. Bu kafanızı bir toparlamanız lazım. O ayrık olanı birleştirmeniz lazım. Herkesten bir şey çıkıyor. Yani bıkmışsınız artık insanlarla uğraşmaktan. Bakın burada. Yorgun, bitkin, çok ve düşünceli gördüm sizi. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Yoksa büyük sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Bakın burada üç tane tertemiz kapınız var. Maddi kapı, manevi kapı, aşk kapısı. Yani üç tane tertemiz kapınız var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım.
Bir şey yakalayacaksınız siz. Yani işle işe atılıyorsunuz. Serbest meslek olur, ticaret olur. Çok özel, e, güzel bir şeye atılıyorsunuz arkadaşlar. Buradan güzel şeyler çıkacak ama emin olun. Siz güçlenin, yapacağım, edeceğim deyin. Bence yapacaksınız. Her şey güzel olacak dostlarım. Birinin yüzüne çok gülüyorsunuz. Çünkü ona o kadar çok değer verip o kadar çok seviyorsunuz ki o kişinin size büyük bir sürprizi var. Değer verdiğiniz kişinin büyük sürprizi var. A ve R harfi size adım atacak. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizi seviyor, size değer de veriyor. Size açıldı açılacak, onu söyleyeyim size. Üzerinizde çok göz var. Yani böyle bir ağırlık çökmüş çökmüş. Böyle hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Çok fazla ağırlık var. Bu ağırlıktan e, bir an önce bir kurtulmanız lazım. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Bir iş anlaşması yapacaksınız biriyle. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Bakalım buradan e, neler çıkacak size. Bir iş anlaşması var burada çıkmış. Şöyle söyleyeyim, e, büyük bir zincir yakalıyorsunuz siz. O zinciri bayağı böyle bir devam ettireceksiniz ve buradan güzel e, karlar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yani büyük bir zincir yakalayıp onu devam ettiriyorsunuz. Kucağında çocuğu olan bir karı koca var. Size geliyor yatılı misafir. Bakın burada çıkmış dostlarım. İki tane çok büyük balık yakalıyorsunuz. Bu da istediğiniz balıklar. Bunları hep istemişsiniz, hep istemişsiniz. Olmamış, olmamış. Ama bu saatten sonra olacak. O büyük balığı yakalayacaksınız güzel dostlarım. İki hafta ya da sekiz hafta içerisinde. İstediğiniz bir şeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ya iki hafta ya sekiz hafta alıyorsunuz. Burada bir yaşlı adam var. Sırtına sürekli yük veriliyor. Sürekli yük veriliyor. Bu yaşlı adam ama çok yorulmuş. Yani belirli bir yaştan sonra zaten insan çalışamaz hale geliyor. Ama mecbursa tabii ki çalışıyor. Ama bu adama destek olmak lazım. Sanki çocukları da bu adamla pek ilgilenmiyor. Hani çalışmalarına da galiba bir şey demiyorlar. Burada küsürü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Küsuratlı bir para çıkmış. Yani bir meblağ çekeceksiniz. Üzerine başkası ekleyecek bir kredi için. Bir işe girişeceksiniz. Onu söyleyeyim size.
Birine gücünüzü gösteriyorsunuz. Eline almışsınız gücünüzü. Bak ben güçlüyüm, şöyleyim, böyleyim, güçlendim diyorsunuz. Ve gücünüzü o kişiye gösteriyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Burada rahatsız bir bayan var. Sağlık açısından umarım Allah şifa verir ona. Ama bu kadının hep manevi anlamda gülmesi lazım, eğlenmesi lazım. Hastalığını daha da yatabilmesi için. İnsanlar gülerek bile bazen hastalığını atlatabiliyorlar. Bunu net söyleyeyim size. Burada bir erkek e, çamurun içine batmış ama çıkamıyor. Yani kendi isteğiyle batmış bir yönden de. Kimseyi tınlamamış, kimseyi dinlememiş. Ama büyük bir çamurun içine batmış bir erkek görüyorum bakın burada. Umarım düzelir ama çok zor gibi geldi bana. Burada şöyle söyleyeyim, sessiz sakin bir bayan var. Ama bu bayanın üzerine geliyorlar. Sessiz sakin olduğu için, cevap veremediği için, hakkını arayamadığı için. Ama bu bayanın birini desteklemesi lazım bu hakkını araması için. Birinin ona destek vermesi lazım yani. Öyle söyleyeyim size. Y ve E harfi. Ee, size büyük bir atılım yapacak. Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin Y'si. üç beş hafta içerisinde size çok özel, güzel, büyük bir atılım yapıyor. Bakalım size ne atılım yapacak. Ayaklarınızı sağlam basacaksınız. Ama şöyle söyleyeyim, e, çevrenizdeki insanları da tınlamayın. Sizi yolunuzdan çevirmeye çalışan tipler var. Bunlara inanmayın. Bunlara aldanmayın. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Birini böyle kuyruğundan tutmuşsunuz, onu böyle kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Yani benimle çalışsın, benimle ilgilensin, şöyle böyle. O kişiyi kendinize doğru yavaştan yavaştan çekeceksiniz güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, okul eğitim hayatı devam edenler böyle devam etsin. Siz istediğiniz bir meslek var galiba. Sizin olur, çocuklarınızın olur, bu mesleği yapıyorsunuz. Bu mesleği gerçekleştiriyorsunuz güzel dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada otuz kırk yaşlarında bir erkek var. Bu erkeğin size bir sürprizi var. otuz kırk yaşlarında. Yani size özel güzel bir atılım yapacak bu erkek. Beklemişsiniz, sabretmişsiniz. Az kalmış. Mükafatını alıyorsunuz. Yani bekleye bekleye insanlar mükafatını alıyor. Siz zaten mükafatını almanıza çok az kalmış. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Yüzünde böyle birkaç tane beni olan bir kadın var. Esmer bir bayan bu. Ee, bu bayan sizi çok kıskanıyor, onu söyleyeyim. Esmer, yüzünde beni olan bir bayan. Hem de bayağı böyle bir kıskanıyor. Şöyle söyleyeyim, bir ayağınızı içeri atmışsınız, diğer ayağınız geride kalmış. Bunu atsam mı atmasam mı diye korkuyorsunuz. Yani biraz riskli bir şey galiba. İyi düşünün, iyi taşının derim güzel dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada bir dikili taş var. Hayalinizi, hedefinizi oturtturuyorsunuz dostlarım. Çok özel, güzel bir dikili taş çıkmış burada. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Burada çok güzel bir sonsuzluk sembolü var. Yani siz aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz ve bunun sonuna kadar evlilik böyle devam edecek. Onu net söyleyeyim size. Çok özel, güzel bir sonsuzluk sembolü çıkmış dostlarım. Sizi e, şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi sizi seviyor, değer veriyor. Üç vakte kadar gelecek. Üç gün, üç hafta, bu üç ay bile olabilir. Bu kişi geliyor, onu net söyleyeyim size dostlarım. Sizi unutamamış, aklı fikri sizde. Yani bu kişi sizden başkasıyla yapamaz. Ve şöyle söyleyeyim, rüyalarınıza da bile giriyor yani, öyle söyleyeyim size. Size biri gül getiriyor. Yani sizinle barışmak isteyen kişi olabilir. Konuşmak isteyen kişi olabilir. Burada bir gül getiriyor. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, e, ilişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Bayanlar, sizin kısmetiniz uzun boylu, hafif toplu bir erkek, renkli gözlü bir erkekle tanışacaksınız. Yani sizin kısmetinizi tarif ettim. Böyle e, biriyle tanışacaksınız. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Dileğiniz su gibi akıyor. Bakın hala akmaya devam ediyor. Görüyor musunuz? Yani dileğiniz de isteğiniz de gerçekleşecek. Onu söyleyeyim ben size dostlarım. Bakın da tabağınızın içi. Bakalım e, tabağınıza neler çıkacak dostlarım.
Bursa'nın B'si, Sivas'ın S'si, Gamze'nin G'si, Ceyhan'ın C'si. Bu kişi isminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizi arkadaşlar işe sokabilir. Onu net söyleyeyim size. Bakın burada çıkmış. İşle alakalı bir görüşme gerçekleştireceksiniz bu kişiyle siz. Kafanızdaki o kara bulutlar gidiyor ve size güneş geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir güneş gördüm burada. Güneş size doğru böyle bir açacak yavaştan yavaştan. Uzaklara çok dalmış, böyle çok dikkatli bakıyorsunuz. Yani biraz dalgın ve öfkeli gördüm sizi. Biraz daha kendinizi toparlayın bence derim arkadaşlar. Bu öfkeyi bu kadar da çok kendinize benimsemeyin. Hep öfkeli devam eder hayatınız. Her şeye sinirlenirsiniz bu sefer. Kavga çıkar, gürültü çıkar. Bu kadar çok takılmayın derim dostlarım. Yukarıdan aşağı bakan biri var size. Hep böyle yukarıdan aşağı doğru bakıyor. Sizi süzüyor. Kötü anlamda değil, güzel anlamda sizi takip eden biri var. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, temiz bir sayfa açıyorsunuz kendinize. Böylesi daha güzel olacak, daha hayırlısı olacak. Tertemiz, çok özel, güzel bir sayfa açıyorsunuz dostlarım. Hakkınızda hayırlısı olur umarım. Sinirden böyle elinizi sıkmışsınız birine böyle vurmamak için. Sabredin. O kişi cezasını alacak ve hatasını da anlayacak. Net diyorum yani size. Burada dört tane kadın evin içinde oyun oynuyor. Göbek atıyor çünkü dilekleri olacak. İstekleri olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bir konuda susmuşsunuz ama artık susmayıp konuşacaksınız diyorsunuz. Ben artık susmayacağım. Konuşacağım, ne olacaksa olsun. Yani böyle diyorsunuz. Bence de yani. İçinizde bazı şeyleri saklarsanız daha da çok daralır, bunalırsınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki kişi bir yerde birinin gelmesini bekleyeceksiniz ama bu kişi gelmeyecek, sizi kandıracak. Yani evet söz vereceğim, geleceğim diyecek ama gelmeyecek. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir işe girişiyorsunuz, oraya çiviyi çakıyorsunuz arkadaşlar. Yani çiviyi çakmanıza çok az kalmış, onu söyleyeyim size.
Dostlarım, siz çok güzel bir yıldırım aşkına şahit oluyorsunuz. Yıldırım aşkına evet diyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok özel güzel bir yıldırım aşkı var. Onu net bir kere belirteyim size dostlarım. Bir otobüs yolculuğu yapacaksınız ee, böyle üç dört hafta içerisinde arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım, bir otobüs yolculuğunuz var, bir yere gidiyorsunuz. kırk beş elli yaşlarında bir bayan var. Bu bayan sizi çok kıskanıyor. Haneye girip çıkan bir bayan bu. Ya baba tarafı ya anne tarafından. Bunlara çok dikkat edin. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Kafanızda iş yerinde bazı soru işaretleriniz var. Bunları çözeceksiniz arkadaşlar. Yani yavaştan adım adım onları çözüp yani böyle yerinizi sağlamlaştırıp oturtacaksınız dostlarım. Çünkü bayağıdır kafaya takmışsınız, merak etmeyin, bu mesele çözülüyor. Birini suçüstü yakalayacaksınız. Onu da net söyleyeyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.